Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Buğra. Bugün sizinle Happy Wheels'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle sesini açayım. Rating. Böyle. Şöyle sayfa değiştirelim. Bu haftanın mı desek? Ya da böyle yapalım. Bu ne ya? Yani güzelmiş, beğendim. Evet. Allah. Can you köy. Oh. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Amına koyayım, ananın avradını sikeyim. Orospu çocuğu. Tövbe estağfurullah. Allah senin. Sağ olsun çocuk bizi korudu. Allah Allah Allah. Allah senin bin türlü belanı versin. Arkadaşlar bu arada yani sesim iyi gelebilir. Çünkü mikrofon ağzıma girdi resmen böyle. Oha. Hadi bu zor. Hadi bu kolay, pardon. Bu kolay, bunu geçelim. Diyeceğim de şun aha geliyor. Aha geliyor. Aha geliyor. Oh be, geçtim. Aha. Ne yapacağız? Bu ne lan böyle? Hayatımdan 2 dakikayı çaldı. Bunu geçmeye çalışacağım ya. Uuu. Uuu. Ay ben senin ağzına sokayım.
Al işte. Full sıçtım. Full sıçtım resmen. Yani yapacak bir şey yok. Full sıçıyorum. Bazen mikrofonu elleyebilirim, kusura bakmayın. Ana bu ne lan? Dur lan dayı Allah. Yürü git be. Güzel yapmışlar ha. Recep İvedik'in ikinci çakması işte. Psikopat karpuz, yemin ederim. Şuna bak. Oyun bana artık. Bu bitmiyor, bu ne öyle? Adamın ayağı dışarı çıkıyor. Ah be, yanlış yaptım. Neyse araba gidiyor. Hadi hadi. Adamsın. Bu ne lan? Bu ne lan? Geçemedim deme. Sikerim yoksa. Uf, bu ne ya? Geçemedim. Bir, geç. Güzel güzel yapmışlar. Abo, bu çok zor. Aha zıpladım. Geçeceğim bunu. Kafaya taktım. Ya tam da yerinde durdu ha. Şuradan geç. Bu ne lan? Oha. Hossa. Aha. Bir daha geçsin. Ha, son anda yırttım ha. Çık. Abo, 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 abo. Yorum yok. Şerefsizim.
Ya tutsana be kardeş ya. Kardeş olmaz ki böyle ya. Heh, aha. La tut tut. Allah senin bin türlü belanı versin. Aman kodum piçi. Hı, kolun yok. Neyle tutacaksın? Öküz. Tutsana ha. Aha. Geri sekti. Gün gelir devran döner, devran gelir sana gömer derlermiş. Alırım. Kendimi de mi öldüreceğim? Her zaman yaptığım şey. E hani? Ya bu ne ya? Ben geçtim sayıyorum beyler. Bayanlar. Kanalda kız varsa bilmiyorum. En son baktığımda Betül Demir diye biri vardı. En son o. Başka da yok. Pizza. Tut. Allah. Güzel. Bir de içinde action var. Bu ne? Tekrar çık. Öldüm. Ah be. Yok. Bir dakika. Bunu yapacağım. Kafaya taktım. Buradan tut. Şş, pizza gel ben seni yiyeyim ya da. Ayak koptu he. Oo, şekil yaptım he. Al işte. Bunu geçeceğim. Kafaya taktım. Oho bu ne? Uf süper. Lan lan. Ah, manyak manyak işler yapma. Yuh. Yok artık. Elim kaydı yanlışlıkla.
Son bir bölüm daha atalım. 10 dakikaya da tamamlayalım. Baldro. Şunu bir yapalım. Ah be. Olsun, yaşıyorum. Yaşıyorum. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. 10 dakikaya geldik resmen. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, abone değilseniz abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.